İkizler Burcu, koltuğunuza sıkı tutunun çünkü çok yoğun ve hareketli geçecek bir Ağustos ayı sizleri bekliyor. Sosyal hayatınızda hareketlilikler artacak. O etkinlikten bu düğüne, bu düğünden bu aktiviteye koşturacaksınız. Seyahatler artacak, yazma ve iletişim trafiğimiz de yoğun olacak ve bu süreçte de dikkat etmemiz gereken şey ne? Yanlış kişilere yanlış mesajlar göndermemek. Bu çok önemli çünkü daha sonrasında başınız ağrıyabilir, sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yazarken, mail atarken çok dikkatli olmalısınız. Çünkü dediğim gibi burada o yoğunlukta, o yoğun trafikte yapmamanız gereken bir şeyi yapabilirsiniz. Bir yanlış yapacağınız şey hayatınızı temelde değiştirebilir. Dikkatli olmalısınız. Resmi evraklarla ilgili bir e, beklediğiniz haber varsa ya da gelmesi gereken bir evrak varsa onunla ilgili de on yedi Ağustos'a kadar bir haber alabilirsiniz, bir gelişme yaşayabilirsiniz sevgili İkizler Burcu. Kalp enerjinize dikkat edin. Duygusal olarak biraz sıkılabilirsiniz, üzülebilirsiniz. Ee, biraz böyle yüreğinize ağır gelen şeyler yaşayabilirsiniz ve e, sevgi eksikliğini çok yoğun bir şekilde bu ay içerisinde deneyimleyebilirsiniz. O yüzden hani özellikle e, bu alanlarda böyle sıkıntı yaşayanlarınız varsa bu anlamda kendinizi değiştirmeye, enerjinizi pozitif yönde yönlendirmeye özen gösterin. Ama e, mevcutta güzel bir ilişkisi olan ikizler burçları çok mutlu olabileceğiniz ve e, hatta bekar olanlarınız böyle ruh eşini de bulabileceği bir süreç de var. Ama bu tamamen bizim kendi bireysel olarak alanlarımızda e, almış olduğumuz kodlamalar ve enerji alanımızdaki e, süreçlerle bağlantılı. Yani bir kısmı çok mutlu olabilecekken bir kısmı çok böyle e, hüsran ya da üzüntüyle karşı karşıya kalabilir. E, o yüzden hani orada biraz daha çocukluk döneminize bir bakın. Özellikle on üç yaşa kadar olan süreçte neler vardı alanınızda? İyi miydiniz, kötü müydünüz? Yani sevgiyi yoğun bir şekilde hissettiniz mi? E, ya da orada bir sevgi eksikliği deneyimlediniz mi? Çünkü benzer e, konular olacak. Yani hani siz kendi çocukluğunuzdan yola çıkarak şu anda nasıl bir e, yola gireceğinizi aslında görebilirsiniz. Böyle de bir ipucu olsun sizler için. Sarı ve e, hardal gibi tonlarda ya da gold aksesuarlarına hakim olduğu e, bir alanda bulunan sevgili ikizler, enerjinizi koruyun. Çünkü dışarıdan gelen nazar, göz gibi etkiler çok fazla. Bir de panik atak, vesvese ve yoğun bir stres altında da olabiliriz. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Ve Ağustos ayı bizim hayatımızda kimin arkadaş, kimin sevgili olması gerektiğini net bir şekilde göreceğimiz ve on yedi Ağustos'a kadar özellikle bununla ilgili karar vereceğimiz bir süreç olarak karşımıza çıkıyor. Geleceğe dönük kararlar alabilirsiniz. E, bu anlamda gerçekten hani gökyüzü sizi destekliyor. Kova burcu biriyle yaşanacak olan bir heyecan var, bir konuşma var ve bu konuşma da sizin e, daha sonraki sürecinizi etkileyecek. Çünkü bu heyecan farklı bir noktaya taşınabilir sevgili ikizler.
iki bin dört yılında ve iki bin on üç yılında yaşadığınız şeyler neyse benzer temaları şu anda tekrar deneyimleyebilirsiniz. O yüzden dikkat etmeniz gereken, önlem almanız gereken durumlar varsa dikkatli olun. Kapı numarası, daire numarası, araç plakasında dört olanlar kazalara ve olumsuzluklara açık. O yüzden tartışmalara da açık. O yüzden çok dikkatli olalım. Sabırlı olmak bu süreci kolay atlatmamızı sağlayacak. Şimdi sizler için bir kart seçiyorum. Bakalım kartımız sizlere ne söylüyor. Evet, e, şimdi burada iki bin on iki ve iki bin on üç yılında yaşamış olduğumuz şeyle benzer bir durum alanınıza gelecek diye gösteriyor kartımızda. Zaten, e, yıldızımızda da ya da işte burcumuzun yıldızında da iki bin on üçü vurguluyordu. Burada da gelen iki bin on iki ve iki bin on üç yılları ve özellikle kalp enerjimizi ilgilendirecek bir durum. E, o yüzden dikkatli olmamız lazım. Çünkü, e, o gelen etki biraz bizi kıracak, biraz üzecek, duygusal olarak yıpratacak bir etki gibi gözüküyor. Dolayısıyla şu anda aşk hayatımızı, e, ya da duygusal alanımızı güçlü tutmalıyız. Gelecek olan, e, bir ihanet ya da yapılacak olan bir yanlışı, e, çok daha hızlı tolere edebilmek adına, e, bütün olumsuzlukların olumluya dönmesine niyet ediyorum, seçiyorum, kabul ediyorum. Sizler de bunu yapın. Sevgi dolu, mutluluk dolu bir ay sizlerin olsun.